Eğitici T V'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere internet hızınızı nasıl programsız olarak ölçebileceğinizi göstereceğim. Yani internet sitesi e, üzerinden ölçeceğiz internet hızımızı. Herhangi bir program kullanmayacağız. Hemen gidelim isterseniz. İnternet tarayıcısını çalıştırıyoruz. Herhangi bir arama motoruna girebiliriz. speedtest nokta net yazıyoruz burada. E, şu şekilde yazılıyor. Girdik. Direkt çıktı zaten gördüğünüz gibi speedtest nokta net. Direkt giriyoruz siteye. Burada hiç sağda solda hiçbir şeyle uğraşmamıza gerek yok. Login olmadan da e, test yapabiliyoruz zaten. E, ilk öncelikle bu sağ tarafta e, sanırım bugüne kadar yapılmış toplam test sayısı gösteriliyor bu site üzerinden. E, gayet de büyük bir rakam var burada. Büyük ihtimalle siz burayı göremiyorsunuzdur ama önemli değil zaten burası. E, sol tarafta da e, benim şu anda internete bağlı olduğum servis sağlayıcısı ve e, internet servis sağlayıcısı ve hangi I P adresiyle bağlı olduğum gözüküyor. Bunların hiçbirisi bizim için önemli değil. Tek yapmamız gereken bu Begin Test düğmesine tıklamak ama bunu yapmadan önce e, internete kablolu olarak bağlandığınıza emin olun. Hani sağlıklı ölçümler yapabilmek için internete kablolu olarak bağlanın. E, hani Wi-Fi'de az gelir Wi-Fi sinyali ya da hani ne bileyim belli olmaz, bazen kesilebilir. En sağlıklısı tabii ki de kablolu olarak bağlanmaktır. Bunun yanında e, evinizde kullandığınız başka bir işte bilgisayar ya da cep telefonu varsa onda internet bağlantısını kesin ki e, o da interneti kullanmasın. Belki kullanıyor olabilir yani. Sağlıklı ölçüm yapabilmek için yine bunu yapmamız gerekiyor. Sadece sizin bu testi yapacağınız bilgisayar bağlı kalsın internete. E, onun yanında sizin kendi bilgisayarınızda da hiçbir interneti kullanabilecek program açık kalmasın. E, daha doğrusu bütün programları kapatın zaten. Sadece Google Chrome açık olabilir. Arka planda falan çalışan hiçbir program kalmasın. Google Chrome'da da hiçbir yeni sekmede açık olmasın. Sadece bu sekme açık olsun. Yani en net sonuçlara bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bunları yaptığınıza eminseniz Begin Test düğmesine tıklayabilirsiniz. Ben tıkladım. Şu anda benim işte, e, bağlı olduğum lokasyona göre, e, işlemler yapacak ve benim pingimi, download speed'imi ve upload speed'imi, e, gösterecek. E, tabii bunu A K K dolmadan önce yapmanız gerekiyor. Yani ayın başında yaparsanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Çünkü şimdi A K K dolduğu zaman herkes üç, e, megabit gibi bir hıza iniyor. Tabii bu yakınlarda değişecek bu ama hani daha yüksek internet hızı kullananlar daha yüksek bir A K K'ya sahip olacak. O önemli değil. E, dediğim gibi ayın biri, iki gibi, iki gibi falan yaparsanız, yani A K K'nın sıfırlandığı zaman yaparsanız, e, A K K dolmadan önceki yani ne kadar internet kullandığınızı öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda download speed'i ölçtü. üç, e, megabit, tam da tahmin ettiğim gibi. Şu anda A K K var bende. A K K doldu. E, üç megabit civarında bir download speed'im var. Upload speed'de sıfır nokta altmış iki çıktı. E, upload speed de benim, e, tahminime göre bir megabit, e, civarında, yani normal şartlarda, ama A K K, e, dolmadan önceki boyutunu bilmiyorum. Yani A K K ile bir megabayt diye biliyorum. E, sıfır nokta altmış iki çıktı. bire çok yakın. E, belki A K K dolmadan önce bir de olabilir. Upload speed hakkında, upload speed hakkında pek bir bilgim yok. Ama download speed, e, benim servis sağlayıcısından aldım. İnternet servis sağlayıcısından aldım. İnternet hızı on altı megabit. E, ben normal şartlarda A K K olmadan önce on on bir gibi, e, civarlarda, e, internet alıyorum. Yani download speed alıyorum. E, tabii iyi değil ama iyi diyoruz yani. Yine de hani, e, yani çift haneli bir sayı görmek iyi oluyor. E, normalde on altı megabit alıyorum. Benim evime gelen on, on, on bir ne kadar kötü yani. Aslında ama iyi yani bu şartlarda. Şu anda A K K'da olduğu için üçe indi. Bu daha da kötü ama mecbur, yapacak bir şey yok. Pingim de yirmi bir. Gayet normallerde bu ayarlar. E, gördüğünüz gibi sonuçlar bu şekilde çıktı. E, dediğim gibi siz de bu şekilde ölçümler yapın ama ayın birinde ikisinde falan yapmaya çalışın. Yani daha doğrusu A K K'nızı doldurmadan önce yapın ki tam net sonuçlara ulaşın. E, bu arada sizin internetinizin kaç megabit, e, evinize ulaştığını, e, öğrenmek için de muhakkak evinize bir fatura falan geliyordur. Oradan öğrenebilirsiniz ya da müşteri hizmetlerini ay-, arayarak, artık hangi servisi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama, e, evinize gelen, yani sizin, e, paketinizi, hangi, e, megabit paketini kullandığınızı öğrenebilirsiniz. E, upload speed hakkında e, pek bilgim yok. O pakete göre değişiyor mu? O konuda da bilgim yok. Ama standart olarak bir megabit civarlarında gezdiğini biliyorum. bir megabit civarlarında geziyor diye biliyorum upload speed. E, benimki de sıfır nokta altmış iki, e, gayet normal diye düşünüyorum. O da tam bire gelmemiş, e, gördüğünüz gibi. Şu anda bu ölçümü yaptıktan sonra isterseniz bu ölçümleri bir yere bir not alın. Bir saat sonra tekrar, e, bir deneyin testleri. E, çünkü her zaman farklı sonuçlar çıkabilir. Bunun bir ortalamasını alarak tam, e, net sonuçlara ulaşabilirsiniz. E, bu siteyle ilgili daha fazla anlatılabilecek bir şey yok. E, benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Anlatmadığım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.